17 Nisan Çarşamba gününden herkese günaydınlar, güzel sabahlar. Değerli izleyicilerimiz, bugün de İzmir'e dair tüm gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Birinci sayfa başlıyor. Öncelikle gazetemiz İlk Ses'in manşetindeyiz. Aysel'in Uzun'un haberlerinin detaylarına bakalım. Gemi sökümü ekolojik sömürüdür denilmiş. Aliağa'ya söküm işlemi için getirilen denizaltıların henüz tehlikeli madde envanterinin olup olmadığı bilinmezken Batı'nın pis işlerini Türkiye'ye yaptırdığını belirten Ertuğrul Barka, bu bir ekolojik sömürüdür ifadelerini kullandı. Tehlikeli gemi sökümü önleme girişimi sözcüsü kimya mühendisi Ertuğrul Barka'nın açıklamasının devamına bakalım. Sökümle beraber suya karışan ağır metaller, ağır yağlar deniz ekosistemini mahvediyor. Tüm bunların bir an önce durdurulması lazım. Bu bir ekolojik sömürüdür ifadelerini kullandı. Detaylar sayfa 10'da. Efendim şimdi İzmir'den Bursa'ya geçelim. 68 yaşındaki Nihat Aşır, kalfa olarak girdiği berber dükkanında ustasının vefatı üzerine 100 yıllık dükkanı devraldı. 46 yıldır bir asra dayanan dükkanda beraberlik yapan Aşır, sağlık durumları el verdiği müddetçe mesleğini yaşatacağını söyledi.
Biri dükkanı açmış, 25 sene götürmüş. Ondan sonra o vefat edince yanındaki kalfaya kalmış. O da 30 sene götürüyor. Ondan sonra onun yanına ben geliyorum. 46 senede biz kalıyoruz burada. Kalfa çırak yetiştirdik. Hepsi aktı gitti üzerinden su. Biz de burada kaldık çakıl taşı. Vallahi ömür ne kadar şey yaparsa o kadar devam edeceğiz. İyi günlerimiz oldu, kötü günlerimiz oldu. Yani bir hayat, bir ömür böyle burada geçti. 22 yaşında geldik. Aşağı yukarı 46 senedir buradayız. Kalfa olarak geldim. O 72 yaşında bir abimiz vardı. O vefat etti kalp krizinden. Ondan sonra biz çalıştırmaya başladık dükkanı. 1978'de başladık. 80'de o vefat edince bize kaldı. Götürebildiğimiz yere kadar götüreceğiz artık. Allah bir sağlık, sıhhat, afiyet verdiği müddetçe devam. Vallahi 50 senelik, 40 senelik eski müşteriler de devam ediyor yani. Yani hep emeklilerle uğraşıyoruz burada. Yani gençlik yok fazla da. Yani akranlarımız 40-50 yaşındaki insanlarla Artık onları. İşte bir tarihi olması te adam 50 sene evvel burada bir tıraş olmuş. Hadi diyor o berbere gidelim de kent meydanından kalkıyor adam, yürüye yürüye geliyor. Bakıyor şaşırıyor adam. Ya diyor 50 sene evvel ben gençlikte burada bir tıraş olmuştum diyor. Daha bu dükkan duruyor mu diyor. Yani böyle bir şeyler oluyor yani. Çırak mırak falan yetiştiremiyoruz artık. Hani gençlik olmadığı için burada yaşlılar olduğu için yaşlılardan da artık bir sanat öğrenemez çırak.
Ege Telgraf gazetesine bakalım. Mavi Vatan'da Yunan oyunu başlatılmış. Her fırsatta Türk-Yunan dostluğundan dem vuran ancak tam tersi uygulamalarla sürekli oyun peşinde koştuğu gözlenen komşu ülke Yunanistan şimdilerde yeni bir tuzak peşinde denilmiş. Efendim konuya dair emekli tüm amiral doçent doktor Cihat Yaycı'ya göre bu yeni bir Ali Cengiz oyunu. Yaycı Natura 2000 projesine dikkati çekti. Atina'nın Ege'yi kendi iç denizi olarak kabul ettiğini ancak bunun da uluslararası anlaşmalara aykırı ve kabul edilemez olduğunu söyledi. Cihat Yaycı, Yunanistan AB'yi kullanarak ada ve adacıklara sahip çıkmak istiyor. Kendisine devredilmeyen adalara kuş yuvaları, beslenme noktaları kurarak kendi toprağı olarak işaretlemeye çalışıyor ifadeleri kullanıldı. Detaylar sayfa 8'de. Efendim Zonguldak'tayız. Devrek ilçesinde yaşayan Keskin çifti unutulmaya yüz tutmuş demircilik mesleğini sürdüren gelişen teknolojiye rağmen devam ettiriyor.
Leyla Keskin, 60 yaşındayım. Küçüklükten başladım, sonra eşimle çalışmaya başladım. Bu balta kazmayla geçimimizi sağlıyoruz.
Ben Erol Keskin, 1966 doğumluyum. 58 yaşındayım. Baba mesleği. Bu baba mesleğinden devam ediyoruz. Bu el emeği, göz nuru yapıp pazarlar köylümüze ihtiyaçlarını karşılayabiliyoruz. Tamirat iş yapabiliyoruz. Baba mesleği olduğu için devamlı gaz ve küreğimizle devam ediyoruz. Geçimimizi bundan karşılıyoruz. Baltasından, kazmasından tarım işini her şeyini yapıyoruz. Tarım işlerinde her şeyi yapabiliyoruz. Elimizden her bir mesleğimiz geliyor. Baba mesleği. Bir sene önce bir sel felaketi yaşadık. Bu sel felaketi olayından çalışamadık. Ondan sonra temizliğimizi yaptık. Ondan sonra bir sene sonra işte az çok bir ufak yollu bir çalışmaya başladık. Geçimimiz bundan bir sene ihtiyaç karşılayamadık. Bir sel felaketinden. Dükkanımızda motorlarımız gitti.
Yani çalışan malzemelerimizi birden sel felaketinde suya gömüldü. Ondan sonra çalışamadık. Bir sene sonra işte ufak tefek borca girdik, harca girdik, biraz mal edindik. Çalışıyoruz o anda işte bir ihtiyaç karşılamaya ama ihtiyacımızı az çok da olsa yardımcı oluyor. Eşimle beraber çalışıyoruz. Ufak tefekleri ailemle ikimiz beraber yapıyoruz. Çalışıyoruz.
Efendim 9 Eylül gazetesine bakalım. Mert Yasin Alp Dündar'ın haberi karşımızda. İzmirli depremzedelere bir darbede şehir plancıları odasında. Depremzedeler için verilen emsal artışı kararı Şehir Plancıları Odası İzmir Şubesi'nin itirazıyla dördüncü kez iptal edildi. Büyükşehir Belediyesi harekete geçmek için gün sayarken İzdeda'nın kurucusu Haydar Özkan emsal kararı tamamen iptal edilirse kaos olur ifadelerini kullandı. İzmirli depremzedelerin emsal kararının alınması için verdikleri mücadeleyi hatırlatan Özkan, depremzede bir emsal aldı ve bunun burnundan geldi. TMMOB 3 senedir depremzedeye dava açıyor diye konuştu. Öte yandan mahkemenin kararında iptalin gerekçesi olarak ilave kat artışının anılan sınırların dışında yer alan parsellerin yararlandırılmamasının eşit ilkesine aykırı olması, uyuşmazlık konusu işlemin şehircilik ilkelerine, planlama esaslarına, kamu yararına ve planlama ilkelerine uygun olmaması gösterildi dedi. Sayfa 5'te detaylara erişebilirsiniz. Efendim Eskişehir'deyiz. 9 günlük Ramazan Bayramı tatilinde kentte turist yoğunluğu yaşanırken yöresel lezzet olan çiğ börek işletmeleri önünde uzun kuyruklar oluşurken satışlar normalin en az 5 kat üzerine çıktı.
Şimdi zaten biz normalde bir yoğunluk yaşıyoruz. Tabii bayramlarda ekstra bir yoğunluk oluyor. Bunda tabii biz dolu dolu yaşadık yani. Normal yaptığımız işi zaten 4-5 katı işini yaptık. İyiydi yani bayram. Sadece bizim için değil yani bütün Eskişehir esnafı için de öyle. Çünkü biliyorsunuz Eskişehir zaten bir turizm kenti oldu. Gelen bütün hem şehir dışı yani yurt dışından bile gelenler oldu. Bu yönden memnunuz yani. Mesela kişi Eskişehir'in dışından geçecek. Yani ben bir şu çiğ böreği bir deneyeyim. Yani nasıl bir şeymiş falan diye gelip de bunu yiyip ya keşke daha önce de gelip yeseydim diyen bir sürü insan var yani. Tabii biraz güçlük çektik yani. Şimdi çünkü biz normalde zaten bayramlarda yoğun bir işimiz oluyor. Yani bu bayram ekstradan böyle bir yoğunluk oldu. Sadece bizim için değil yani Eskişehir'de bütün esnafın yüzü güldü. Bizim için iyi bir bayramdı diyebiliriz yani. Ben şöyle rakam olarak ben size bir şey söylemeyeyim de. Yani normal yaptığımız işin 4-5 katı iş oldu diyelim yani. Baya baya güzeldi. Yani 1000 kişi ayırıyorsan 3000 kişi ayırdın, 4000 kişiye ağırladık yani. Eskişehir'in bu çiğ börek lezzetini turistlere tanıttığımız ve tattırdığımız için gayet mutlu ve onurluyuz. <laughs>
Efendim Ticaret Gazetesi'ne göz atalım. Ecem Erdal'ın haberi: Aliağa'da kontrolsüz gemi sökümüne izin verilemez başlatılmış. Aliağa'ya söküm amaçlı İtalya'dan getirildiği iddia edilen savaş gemilerine yönelik İzmir Gemi Söküm Koordinasyonu tarafından İzmir Mimarlık Merkezi'nde bir basın toplantısı düzenlendi. Toplantıya İzmir Belediye Başkanı Doktor Cemil Tugay, Karabağlar Belediye Başkanı Helil İnay Kınay, Gemi Söküm Koordinasyonu paydaşları, meslek odaları ve sivil toplum temsilcileri katıldı. Aliağa gemi söküm tesislerine İtalyan kökenli bazı savaş gemilerinin getirildiğine yönelik iddialar üzerine açıklama yapan ve endişelerini paylaşan Gemi Söküm Koordinasyonu üyeleri mücadele mesajı verdi. Düzenlenen toplantıda konuşan Cemil Tugay ise burada kendi halinde kontrolsüz, denetimsiz insan sağlığını ve doğayı tehdit edecek şekilde çalışma yapılmasına izin verilemez. İzmir Büyükşehir Belediyesi denetim yetkisini kullanacak ve yetkili kurumlara gerekli başvurularda bulunacak ifadeleri kullanıldı. Neredeyse yaklaşık 3-4 yıl önce Aliağa'daki gemi sökümleri İzmir'de gündeme getiren isimlerden biriydim. Hatta bu haberlerimiz aynı zamanda bir ödülle de taçlandırıldı. Fakat o dönem gemi sökümleri gündeme getirdiğimizde belli başlı bazı odaların, sivil toplum örgütlerinin tepkisine de yol açmıştı haberimiz. Sanki böyle bir şey hiç yokmuşçasına eleştiriler sıralanmıştı haberimize yönelik. Fakat şimdi gelinen son nokta gösteriyor ki durum daha da vahim bir tablonun oluşmasına neden oldu. Efendim Erzurum'dayız. Uzundere ilçesinde açılan maket kursuna gençler yoğun bir ilgi gösteriyor. Maketler tamamen doğal ve atık malzemelerden yapılıyor.
Bak o şey zımbıraya dikkat et. Öyle çırpıyor ki benim tırnağımı kırmıştı. Buradan evini şimdi uzaktan görecek İzmir'deki.
Yaklaşık 5 ay öncesinde Halk Eğitim Merkezi'nde, Uzundere Halk Eğitim Merkezi'nde maket kursunun olduğunu öğrendik. Ve eşimle birlikte buna katılmak istedik. Çünkü ilçemizde bu tarz aktiviteler çok sık olmuyor. Evet, bunun keyifli olacağını düşündük.
Heyecanlandırdı bu haber.
Ve sağ olsun Lokman hocamız sıfırdan, biz hiçbir şey bilmiyorduk, sıfırdan bu işlemlerin nasıl yapılacağını bize gösterdi. Ve kendi evimizde özel bir köşede kullanabileceğimiz, teşhir edebileceğimiz maket oluşturduk.
Tasarımlar.
Bu bizi heyecanlandırdı.
Yeni bir ufuk açtı aslında bu çalışmalar. Lokman hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Ve bu aktivitelerin Lokman hocamızın eşliğinde devam etmesini çok istiyoruz. Onunla gurur duyuyoruz. Böyle değerlerin ilçemizde sahip çıkılmasını, daha da değerlendirilmesini arzu ediyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Yaklaşık 6 ay önce görmüş olduğunuz maket minyatür diorama kursumuzu açtık. Bayağı da bir kursiyerimiz oldu, bayağı bir katılımcımız oldu. Bu katılımcılarından iki tanesi şu an arkada gördüğünüz gibi. Gayet güzel işler başardık ve bunun devamı da gelecek.
Haber Ekspres gazetesinin manşetindeyiz. Değerli izleyicilerimiz, sosyal medya üzerinden de muhakkak görmüşsünüzdür. AK Parti'nin İzmir Milletvekili Şebnem Bursalı gündemde olan isimlerden biri. Kendisi geçtiğimiz günlerde bir ıstakoz paylaşımı yapmıştı. Hem de bir yat kulübünün içerisinde ve vatandaş böylesine derin bir yoksulluk çekerken milletin vekilinin bu tarz yerlerde bu tarz yemekler yiyerek ve bunu adeta göstererek paylaşmaları tepkiye neden olmuştu. Haber Ekspres gazetesinin de manşetinde yer alıyor Şebnem Bursalı. AK Parti İzmir İl Başkanı ıstakoz olayına başka bir boyut getirdi. İçimizdeki çürük elma dedi. AK Parti İzmir İl Başkanı Bülent Delican, İzmir Milletvekili Şebnem Bursalı'nın ıstakoz paylaşımı için içimizdeki çürük elma dedi ve ekmek bulamıyorlarsa pasta yesinler diyen Fransa kraliçesini anımsattığını söyledi. Efendim, o açıklamalara sayfa 7'de erişebilirsiniz. Turgay Kılıç'ın özel haberi. Evet, şimdi Tokat'a geçelim. Benim de merak ettiğim konulardan biri hipnoz. Bununla alakalı da bir sağlık haberimiz var. Tokat Üniversitesi Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Anabilim Dalı öğretim üyesi Doçent Doktor Ahmet Erdem hipnozla ilgili açıklamalarda bulundu. Bakalım neler söylemiş.
Bir şey tutuyormuş gibi ama sıkma. Hafif. Aynen. Bu elini de ters çevir. Çok güzel. Odaklan. Şimdi düşün ki aç bana bak. Tekrar kapat. Odaklan. Şimdi düşün ki Sağ avucunda çok ağır bir kitap var. Parmaklarım birbirine doğru çekiliyor. Giderek daha fazla. Öyle güçlü çekiliyorlar ki aynen ve giderek daha fazla. Ben konuştukça bak parmağımı şıkladım. Bunun olmasına izin veriyorsun. Odaklan ve giderek daha fazla. Daha da ağırlaşıyor. Parmakların birbirine daha da yaklaşıyor. Ve daha da yaklaşıyor. Aynen. Hipnoz aslında bizim beynimizin bizim için yaratmış olduğu yeni bir gerçeklik durumudur. Aslında biz gün içerisinde hepimiz defalarca hipnoz anı, hipnoz durumu yaşarız. Genelde hipnozu girilen bir yer olarak ya da işte uyuma gibi tarif edilir ama tam olarak öyle değildir. Çünkü girilen çıkılan ya da uyumayla alakası olan bir şey değildir. Çünkü hipnoz kelime anlamı belki uyku olsa da Latinceden tam olarak uyku hali değil, tam tersine aslında bilinçli halidir. Hatta bilincin bir yere daha üst düzeyde yüzde işte 1000 civarında bir yere odaklanmasıdır. Dolayısıyla hipnoz bilincin tamamen açıldığı bir bilinç durumudur diyebiliriz. Hipnoz psikiyatristler dediğim gibi belli sorunların tedavisinde kullanıyorlar. Diş hekimleri diş çekiminde korku yaşayanlarda, mide bulantısı yaşayanlarda, ağrıyla ilgili sorun yaşayanlarda, iğne olamayanlarda, iğne yaptıramayanlarda kullanılıyor ve bu hipnoz etkisiyle ağrı yaşamadan ya da mideleri bulanmadan ya da herhangi bir doktor korkusu olmadan dişlerinin tedavisini yaptırabiliyorlar. Klinik psikologlar da yine kendi uzmanlık alanlarındaki konularda çalışıyorlar. Örneğin sigarayı bıraktırma konusunda, duygusal yemek yeme konusunda, kekemelik ve benzeri tüm sorunlarda kullanılabiliyor hipnoz. Herhangi bir şekilde bir insana istemediği bir şeyi yaptırma gücü yoktur. Yani hipnozu aldım, hadi bakalım git şunu öldür ya da git şunu soy ya da git şuna zarar ver gibi bir durum söz konusu değildir. Çünkü öyle bir telkinde bireyin bilinci açılır ve kesinlikle o istenmeyen, yani suç teşkil eden ya da kişiye ya da bir başkasına zarar verecek bir davranışı kişi asla gerçekleştirmez. Hipnozun böyle bir etkisi yoktur.
Yeni Bakış gazetesindeyiz. Sercan Özipekçi'nin özel haberi karşımızda. Çiğ süt üreticisini zam da kurtarmadı. Ulusal Süt Konseyi'nin açıkladığı çiğ süt tavsiye fiyatının 14,65 liraya yükselmesinin üretici açısından olumlu fakat yetersiz olduğunu vurgulayan Profesör Doktor Harun Raşit Uysal, maliyetini karşılayamayan çiftçi kar etmek için hayvanlarını kasaba götürmek zorunda kalıyor dedi. Çiğ süte senede 2 kez zam yapılır. Yapılan bu zam ara zam olarak olumlu diyen Raşit Uysal, ancak yine de 13,5 liradan 14,65 liraya çıkan fiyat mevcut et ve yem fiyatlarının altında kalıyor. Bu nedenle maliyetlerini karşılayamayan üretici et fiyatlarının da yükselmesiyle hayvanlarını kasaba götürme eğilimi gösteriyor ifadelerini kullandı. Önemli bir konu ve sorun elbette ki sayfa 5'te detaylara erişebilirsiniz. Efendim Manisa'dayız. Kuzey Yarımküre'nin ilk kirazının yetiştiği Şehzadeler ilçesinde üreticiler bu yıl rekolte ve fiyatlardan umutlu olduklarını belirtti.
Geldik gel.
Şehzadeler Sancaklı Bozköy Mahallesi'nde hasatımıza başladık. 13 Nisan, bugün 3. hasatımız. 16 Nisan itibariyle Kristobolina çeşidimizi hasat ediyoruz. Bölgemiz 2 ay sürüyor. 8-10 çeşit hemen hemen. Kristobolina'dan sonra Burlent çeşidi, Karabodur, Alara Dev, Salihli, Napolyon. Bu şekilde diğer çeşitlerle devam ediyor. 2 aylık bir hasat yapıyoruz. Bu yıl rekoltemiz güzel. Fiyatlar da iyi olursa, girdi maliyetlerimiz çok yüksek. Fiyatları da iyi olursa, bizim malımız ekonomik olarak da taçlanırsa bizim için iyi bir sezon olacak. Ortalama 100-150 TL'nin altına düşmezse bizim için iyi bir, yani bugünkü şartlarda, çünkü çok fazla işçilik var, çok emek var. Girdi maliyetleri çok yüksek, ilaç, gübre, mazot, çok emek yoğun bir ürün. Ondan dolayı yani beklentimiz 100-150 TL'nin altına düşmezse bizim için memnun edici bir sezon olur. Burada daha çok Avrupa ülkelerine, onun yanında Rusya'ya ve Doğu ülkelerine, Irak pazarına. Tabii uçak kargolarla, siparişlerle, bu daha önce yoktu nakliyelerde. Uçak kargo vasıtasıyla Dubai, Katar, Fransa, İtalya, diğer Avrupa ülkelerine parça parça da siparişleri oranında gönderiliyor. Daha kolay bir şekilde pazara ulaşıyor.
Yeni Gün gazetesine geçelim. Nurcan Etik'in özel haberi. Turizmin rotası değişiyor. Covid-19 pandemisinden sonra değişmeye başlayan turizm anlayışı talep ve arzda hızla kendini gösteriyor. Turizm küçülerek büyümeye başlarken Ege bölgesi değişimde başı çekiyor. TÜRSAB İzmir Ege Bölge Temsil Kurulu Başkanı Kıvanç Meriç tercihlerin de varsa otellerden butik otellere yöneldiğini belirtti. Meriç, insanlar yüzlerce, binlerce insanla aynı anda havuza, denize girmek istemiyor. Ekoturizmi ya da küçük alanlarda tatil yapmayı tercih eden müşteri kitlesinde ciddi bir yükseliş var ifadelerini kullandı Sayın Meriç. Sayfa 9'da detaylara erişebilirsiniz. Efendim Adıyaman'dayız. İlk ve orta öğretim öğrencileri Pera Antik Kent'te devam eden kazı çalışmalarına katıldı.
48. Turizm Haftası'nı Adıyaman'da büyük bir coşkuyla kutluyoruz. Bugün Perre Antik Kenti'ndeyiz. Burada Turizm Haftası boyunca toplam 16 tane okulumuzdan ilk, orta ve lise derecesinde öğrencilerimiz Perre Antik Kenti'ne gelecekler. Burada bir tanıtım videosunu izledikten sonra iki gruba ayrılacaklar. Şimdi arka planda gördüğünüz gibi bir bölümü uygulamalı arkeoloji kazılarına arkeologlarımız ve sanat tarihçilerimizle birlikte katılırken diğer grup Perre Antik Kenti'nde bir tarih ve kültür gezisi yapacak.
Biz Adıyaman'da deprem yaşamış bir şehirde çocuklarımızın kültürüyle, sanatıyla, geleneğine, göreneğine, atasına saygısıyla tam öğrenmeyi gerçekleştirmesini arzu ediyoruz. Ve öğrencilerimizin tamamını yakın çevrelerini gezintilerini, kültürel mirasını tanımasını, kendi yeteneklerini keşfetmelerini ve bu noktada da ileriye toplumumuzu daha ileriye götürme anlamında gayretlerini ortaya çıkarmak üzere kurulmuş bir proje.
Şu an Perre Antik Kent'teyiz ve burada görmüş olduğunuz alanda kazı çalışması yapıyoruz temsili olarak. Bu şekilde arkadaşlarımızla etkinliğimizi devam ettiriyoruz.
Perre Antik Kenti'ndeyiz bugün. Seramik kazıyoruz, seramik bulmaya çalışıyoruz.
Burada seramik buluyoruz. Onları inceliyoruz. Eğlenceli yani.
Değerli izleyicilerimiz, İz Gazete'ye bakalım. Seçim sürecinde belki de en merak edilen ve tartışılan konulardan biriydi. Seçilen yeni belediye başkanları var olan işçileri görevden alacak mı? Ve ilk patlak Bayraklı Belediyesi'nde başladı. Bayraklı'da işçi krizi büyüyor demiş İz Gazete. Bayraklı Belediye Başkanı Cumhuriyet Halk Partili İrfan Önal'ın 84 işçiyi işten çıkarmasının yankıları sürüyor. Başkan Önal seçim sürecinde işçi alımlarının yapıldığı ve maaşların ödenemeyeceği gerekçesiyle işçi çıkardıklarını savunurken belediyede örgütlü Genel İş Sendikası Altınoğlu Şube Başkanı Değer Yıldız ise eski çalışanların da işten çıkarıldığını söyledi. Uzlaşıya varılamaması üzerine sendika bugün iş bırakma eylemi yapacak. Sendika Başkanı Değer Yıldız karardan vazgeçilmezse eylemleri sürdüreceklerini belirtti. Sayfa 6'da detaylara erişebilirsiniz. Efendim, günün son görüntüsü Sivas'tan gelsin. Faaliyet gösteren ve dünya devi olarak adlandırılan araç firmalarına kam milli üreten Estaş, baharın habercileri olarak bilinen leyleklerin gelişiyle birlikte leyleklerin bacasında yuva yaptığı döküm ünitesinde üretimi durdurdu.
Şöyle, leylekler yaklaşık 20 yıldır bizim fabrikamıza Mart ayının 20'sinden sonra gelmeye başlıyorlar. Biz de bunu artık bir fabrikamızın uğru olarak değerlendiriyoruz. Yaklaşık 15 yıl önce burada bizim kazanlarımız vardı. Leyleklerin buraya gelip gitmesinden dolayı biz bu artık kazanları kapattık, başka yere taşıdık. Dolayısıyla onlar için bir yaşam alanı oluşturmaya çalıştık.
Değerli izleyicilerimiz, güzel bir gün, pırıl pırıl bir gün diliyorum. Sağlıcakla ve haberle kalın.